Tekrar girerken sakin arkadaşlar. Bu üzerindeki paleti arkadaşlar dört makaranın üzerine oturtmuşlar. Alttaki palet tek. Ben buradan görebiliyorum. Siz kadrajda göremiyorsunuzdur. Bunu bu şekilde iki kat üst üste alacağız. Şöyle çekiyoruz. Bu da bu şekliyle bir ton sekiz yüz civarı arkadaşlar. İşte bu yükte ileri doğru inmemiz sıkıntı olabilir. Onun için geri geri ineceğiz. En azından üzerindeki, paletin üzerindeki ürünün kayma ihtimali varsa bile bizim aynamıza yaslanabilir.